Şu anda Zeytinburnu'ndayım. İkinci Endonezya restoranını denemeye geldim. Burası Merkez Efendi tramvay istasyonunun tam karşısında. 2014 yılında açılmış ve Türkiye'nin ve İstanbul'un ilk Endonezya restoranı. Hadi içeri girelim. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ne önerirsiniz?
Şimdi bugün bir taze bir şey, nasi uduk diyoruz.
Hı hı.
Bu Hindistan cevizi, pardon, burada var. Ama burada var.
Hı hı. Çok acı mı?
Hayır, acı değil ama yanında böyle acı sosumuz var.
Tadı nasıl? Tamam, ondan bir tane alabilirim.
Tamam.
Teşekkür ederim. Burası 2014 yılında açılmış. Ben buraya daha önce gelmiştim. Yanımda şu anda buranın sahibi var. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum tekrar. Hoş geldiniz.
Kendisi bir Türk'le evli. Kaç senedir evlisiniz?
11 sene.
11 senedir bir Türk'le evli ve burası dediğim gibi Türkiye'nin ve İstanbul'un ilk Endonezya restoranı. Burada yiyeceğim yemekleri beğenir miyim diyorsunuz?
İnşallah. Bence çok fazla değişik değil de birbirine yakın aslında.
Değil mi? Yakın.
Evet.
Benim Açı'ya gittiğimi biliyorsunuz Endonezya'da.
Evet.
Evet, Endonezya'ya gittim. Orada yemek yiyememiştim. Çok acı gelmişti.
Hmm.
İnşallah şimdi çok acı değildir.
Yok, bizimki burada yemek içinde böyle biber karıştırmıyoruz böyle.
Hı hı.
Ama yanında sadece acı biber böyle sos, acı biber sos yapıyoruz.
Hı. Yanına koyuyorsunuz yani.
Evet.
<laughs> Tamam, hadi yiyelim artık.
Tamam.
Şimdi bakalım bu Endonezya yemekleri nasıl pişiyormuş. Mutfağa gidelim. Bakalım ne pişiriyorlar, nasıl pişiriyorlar. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne pişiriyorsunuz?
Bakso.
Baso yani köfte değil mi bu?
Köfte, evet.
Aa. Çok güzel kokuyor yalnız.
Evet.
Çok heyecanlandım ve acıktım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Pekala, yemekler geldi. Ben çok heyecanlıyım.
Evet, buyurun.
Ama bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Yani neyden yapıldığını, hangi baharatlarla yapıldığını bilmiyorum.
Ha,
Mesela pilav bizim pilavdan biraz farklı.
farklı, evet. Çünkü bu pilav şeyden yapılıyor. Normal yasemin pirinçten ve Hindistan cevizi süt ile.
Hı. Peki bu baharatları nereden elde ediyorsunuz?
Baharatları Endonezya'dan getiriyoruz.
Hı hı.
Mesela lemongrass'ı var.
Hı hı.
Ondan sonra kefir lime yaprağı ve defne yaprağı gibi ama daha özel böyle Endonezya'dan ve pandanus yaprağı da var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki bu patatese benziyor. Bu ne?
Patates değil bu.
<laughs> Köfte.
<laughs> Köfte ama sadece nisastadan yapılıyor.
Hmm.
Sosu böyle yer fıstıktan yapılıyor.
Hmm.
Öyle. Biraz tadı tatlı gibi de var.
Çok güzel tadı. Tatlı. Hı hı.
Evet. Böyle. İlk başlangıç gibi böyle.
Başlangıç yemeği.
Evet.
Hmm. Bu çorba mı?
Çorbada ama Endonezya'da olarak bunu yemek. Bir türü yemek.
Yemek yiyorsun, yemek olarak yiyorsunuz yani.
Evet. Hı hı. Bu köfte, bakso, dana etli.
İçinde bu ne? Köfte. Ama ne? Etli. Hmm.
Aha, dana etli.
Evet. Peki ben şunu çok merak ettim. Bu ne olduğunu bilmiyorum.
Bu balık.
Şimdi böyle açıyoruz değil mi?
Evet, açıyoruz.
Bu muz yaprağı galiba.
Evet, bu yaprağı. Tamam. Buyurun, bu balık.
Aa,
Tada. <laughs> Evet.
bu farklı bir balık.
Bu pepes ikan diyoruz.
Hı hı.
Bu pepes ikan, bu böyle gibi bir baharat aslında kafasında.
Ama kafası var.
<laughs> Bütün bir balık bu. <laughs> O zaman biz değiştiriyoruz bu tarafta.
Evet, kafası var. <laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Evet, içerisinde domatesle servis ediliyor ve özel bir sosu var değil mi?
Domates, evet. O sosu, evet.
Bunun baharatları da farklı yine.
Hı hı. Bu özellik Kalimantan'dan böyle pepes ikan Kalimantan diyoruz. İçinde böyle nasıl zerdeçal yaprağı da yaprak.
Hmm. Zerdeçal. Hı hı. Aa, tamam.
Koku, sadece koku değil, yaprak da kullanıyoruz.
Hmm. Hmm, değişik. Hem de kokusu güzel.
Bir türü böyle çok baharat kullanıyoruz.
Ben daha çok böyle atıştırmalık olanları seviyorum.
Hı hı, evet.
Ama az önce şundan bir tane yedim. Bunun içerisindeki neydi?
Soya fasulye.
Soya fasulyesi. Bu inanılmaz faydalı bir şey. Çünkü içerisinde başka katkı maddesi yok değil mi?
Yok. Sadece maya.
Doğal.
Maya, soya fasulye, maya, o kadar. Mesela böyle vejetaryenler çok bunu yiyorlar.
Vejetaryenler genelde bunu yiyormuş arkadaşlar. Ben bunu inanılmaz beğendim. Hadi yiyelim artık ya. Hadi yiyelim.
Buyurun, afiyet olsun.
<laughs> Hadi yiyelim.
Buyurun.
Şimdi şu köfteden bir başlayayım önce. Bir buna puanım kaç olacak bakalım. Suyu çok lezzetli. Böyle tavuk suyu var gibi içerisinde. Bu bir köfteymiş bu arada. İçerisinde yine değişik bir baharat var ve indomie var. Bununla beraber köfteyi yiyorsunuz şöyle. Buna puanım 10. Çok beğendim bunu. Çok beğendim. Okey. Tamam, bunu çok beğendim. Köfte, bunu her türlü yiyebilirim. Keşke Endonezya'dayken bunun gibi bir şeyle karşılaşsaydım. Neden yoktu orada bilmiyorum. Belki de görmedim. Tamam, şimdi az önce bundan tadına bakmıştım. Buna puanım 9. Çok beğendim. Çünkü sosu bana biraz tatlı geldiği için ama tadı çok güzel. Onun dışında burada bir yine ana yemek var. Şimdi bunu deneyeceğim. Önce yanındaki çerezlerden başlayayım. Bu soyadan yapılan bir şey. Tadı güzel. Yine yanında bu az önce yediğim şeyden var. Ve tavuk. Tavuğun yine kendine özel bir sosu var. Güzel, güzel. Çok değişik bir sos. Daha önce hiç böyle bir tavuk yememiştim. Yine pilavın baharatı farklı. Hiç bizim pilavlarımıza benzemiyor. Çünkü içerisinde Hindistan cevizi varmış. Ama tadı çok güzel. Bunu çok beğendim. Buna puanım 10. <laughs> Galiba ben hep atıştırmalıkları sevdim ya burada. Yani böyle çerez, hani çocuklar hep yiyor ya. <laughs> Öyle şeyleri çok sevdim. Ve burada daha önce tadına bakmadığım bir şey var. İçinde sebze varmış. Bakalım tadını beğenecek miyim? İçinde sebze var. Baya güzel. Bunu çok sevdim. Buna puanım 10. Kesinlikle 10. Çok beğendim. Ana yemeği unutuyorduk az kalsın. Balık. Hiç bu kadar soslu balık daha önce yememiştim. Üzerine biraz sos koydum ve balıktan koydum.
Tatlı bir sos var. Anlatamadığım, tarif edemediğim böyle kokulu bir, yoğun kokulu bir baharat var içerisinde. Puanım 6 ya da 7. <laughs> Bilmiyorum. Şimdi bir de meyve kokteylini deneyeyim. Bu fesleğen tohumunu çok seviyorlar. Çünkü bütün içeceklerde neredeyse var. Bunda da var. Endonezya'daki birçok yerde içtiğimde bunu görmüştüm. Bu da içerisinde meyveler var. Yemekten sonra çok tatlı. İçerisindeki meyveler üzüm, şeftali, ananas, kuru mango. Çok güzel tadı. Buna puanım 8 çünkü çok tatlı benim için yani. Ama içerisindeki meyveler çok taze. Genel olarak bütün yemekler güzel. Siz de gelip test edebilirsiniz. Belki bana göre bu tatlı ama size göre tatlı değil. O yüzden belki siz benden daha çok sevebilirsiniz. Gelip burada deneyebilirsiniz istediğiniz her zaman. Zaten çok yakın tramvayla. Ama ben bundan yiyeceğim ya. Buna kaç puan vermiştim? Hatırlamıyorum. Ama çok güzel tadı. Şimdi Warung Nusantara'nın sahibi Meyli Hanım'ın küçük bahçesindeyiz. Burada kullandığı, restoranda kullandığı baharatları gelip burada bahçesinde yetiştiriyormuş. Ne kadar güzel değil mi?
Çoğu böyle baharatlarımız buradan alıyoruz. Dükkanda kullanacağız böyle.
Gördüm acı biber burada. Ben acı yiyemiyorum.
Ben de çok acı.
<laughs>
Burada kefir lime diyoruz.
Hı hı.
Çoğu böyle çorbalık kullanıyoruz. Yemek böyle ette de çok kullanıyoruz.
Hı.
Lemongrass, lemongrass, limon çubuğu diyorlar burada.
Ha. Limon çubuğu.
Hı hı. Burada var. Göstereyim size. Bu pandan yaprağı, pandanus. Bu çoğu böyle tatlı için kullanıyoruz. Böyle kokusu çok güzel.
Ha.
Böyle. Kokusu böyle biraz.
Evet, değişik bir tadı var. Ha, kokusu var.
Evet. Kokusu evet. Bu çoğu böyle biz tatlı için kullanıyoruz.
Evet. Zaten onların tatlıları bizimkilerden biraz farklı. Çok tatlı yiyorlar. Değil mi?
Evet.
Evet.
Tatlı çok tatlı
Evet, tatlı çok tatlı.
ama böyle yemekten sonra yemiyoruz.
Evet.
Aslında yemek arasında böyle yiyoruz tatlı.
Yemeğin arasında yiyorlar. Evet. Teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Evinize de misafir ettiniz. Balkonunuzu gösterdiniz. Bütün her şey için ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bugün İstanbul Zeytinburnu'nda Merkez Efendi tramvayının tam karşısında bulunan Warung Nusantara'yı ziyaret ettik. Orada Endonezya yemekleri denedim. Siz de istediğiniz zaman gelip kolaylıkla ulaşabilir ve Endonezya yemekleri deneyebilirsiniz. Benim hesabımı, restoranın hesabını ve Endonezya Konsolosluğu'nun hesabını takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.